Demişler ki öldü. Şimdi tarih yazsın. Yani YD geri döndü. Sabah güneşi de arkadaşlar diyebildiğiniz gibi. Yine güneş doğru adreste. Şimdi aslında bu videoyu neden başlattım? Bu sandalyeden çıkan ses hiç hoş olmasa da. Şöyle yapsam. Çünkü buranın ışığı daha güzel şöyle. Alttan. Şöyle konuşayım. Aslında bu videoyu... <laughs> Yok olmuyor ya. Aslında bu videoyu neden başlattım? Çünkü bugün tabletim geliyor. Tablet aldım. Yani Sema görünüyor musun? Görünmüyorsun, tamam. Para beni gıdıklıyor arkadaşlar. Yani param olduğu zaman, olmadığı zaman, huzursuz olduğu zaman da huzursuz hissediyorum. Neden? Çünkü diyorum ki param arttıysa bir şeyler almam lazım. O yüzden bugün tabletim gelecek. Aslında tablet kutu açılımı. Ben şimdi konuşurken böyle hareket ediyorum ya. Sandalyemden çıkan ses geliyor mu acaba? İnşallah gelmiyordur. O yüzden hareket etmeden konuşmaya çalışmam lazım. Tablet kutu açılımını yapacağım. Hiçbir fikrim yok. Yani bu video bir kutu açılımı ama teknik bilgim yok. Sadece kutuyu açacağım. Jelatin falan çıkarması gerekiyorsa ASMR yaparız. Mikrofonum da yok. Telefonda çekiyorum şu an ama. Öyle. Güneş çok güzel olduğu için böyle konuşuyorum. Kusura bakmayın, göz teması kuramıyorum biraz sizle. Ama sizi de özledim. Aslında sadece siz değil, kendimi de özledim. Kendi enerjimi. Ama arkadaşa sorun günlerdir ne çektiğimi. Bir ben, bir Allah, bir de <laughs> çevremdekiler. Bu kadar detay vermeme gerek var mı? O konuda da hiçbir fikrim yok. Nasıl çekiliyordu acaba video? Sema delirdi mi düşünüyorsun değil mi? Hayır. Çünkü videolar böyle çekilir. Ben aslında neden güzel video çekiyorum? <laughs> Sema diye biri yokmuş değil mi düşünsenize? Kendi kendime konuşuyormuş. Oğlum ses versene bari, ses ver. İnsanlar deli olduğumu düşünecek.
Buradayım burada.
<laughs> Görünmüyorsun, merak etme, ayarladım ben için.
Şöyle bir el
Neden güzel video çekebiliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben saatlerce evde kendi başına konuşabilen bir insanım aslında, o yüzden. Sadece <laughs> bunu böyle birinin yanında yapınca kendimi kötü hissediyorum. Çünkü herkes böyle yapmıyormuşçasına. Bence yapıyorlar bu arada. Ben sadece bunu kayıt altına <laughs> alıyorum. Ama videoyu izlerken böyle görünmüyor. Çünkü sizinle konuşuyormuşum gibi, yani seninle konuşuyormuşum gibi hissediyorsun. Ama çekerken yanında biri varsa ve bana böyle bakıyorsa biraz ankastrem tutuyor. Çünkü Yani şurada bir boşluğa konuşuyorum. Hani evde tek başına konuşmakla ya da işte atıyorum yorganla konuşurken yakalanmakla aynı utanç. Neyse görüşürüz tabletim gelince. İlk bu videomu da editlerim. Belki hemen anında bugün bile atarım. Nasıl fikir? İşte bu yüzden aldım bu tableti. Neden aldığımı anlatıyordum. Para gıdıklıyor bir. İkincisi böyle sağda solda kafelerde havalı havalı. Ay. Kafelerde havalı havalı böyle fış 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 iş yapmak için. Ya video editlemek için ama kulaklığım yok. Yani henüz kafelerde bunu yapamayabilirim ama kulaklıkta alacağım. Havalı havalı çalışacağım. Video yapacağım. Geri geliyorum. Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik. Geçen gün YouTube'dan bir bildirim geldi. Kanalın 7 yaşında diye. 7 yıldır YouTuber'ım ben. Kendinize gelin. Tabletim geldi. Hemen şimdi sizlerle bunu açalım.
Kutu açılımı.
Evet. Ah. Aa, elimi kestim. Elimi kestim. Vay. Gülme. Ama elimi kestim.
Ama ciddi kesmişsin.
<laughs> Ya salak mısın? Şakası mı olur? Gırt ettiğini duydum. Artık yaralıyım. Hayatıma devam edelim. Tam da parmağıma. Biraz bantlayalım. Kan kaybından ölmeyeyim. <laughs> Tamam. Hayatıma <laughs> devam edebilirim. Nasıl oldu ya? Bu makas böyle hani kolay kesen bir şey değildi. Artık kesti ya. Kutuyu da şey yapmak istemiyorum şimdi başka kutusu yoktur diye. Ha varmış. Not o zaman. <laughs> Bunda işimiz yok. Sinirlerim bozuldu bak. Kuduz olacağım galiba kan kaybından. Neyse 4 gündür gelmemesinin sebebi bu herhalde. 4 gündür jelatinliyorlar muhtemelen. Bu ne ya? Ben de diyorum kargom neden gecikti? Herhalde 4 gündür bunu böyle sarıyorlar. Görünüyor mu?
Ver ben yapayım.
<laughs> Sen de yap hadi.
Bakayım ben yapabilecek miyim?
Gel. Burada yap görünsün.
Oo.
Oo, yapalım. Ha, alarmı.
Niye bantı?
Alarm. Sessizlik ASMR yapıyorum. Bir saniye.
Kutu açılımı yapıyorum.
Bir saniye ASMR yapacağım, jelatin sesi. Yapamıyorum. <laughs> Dur.
Evet, ses yapıyor.
<laughs> Parmağımı kestim lan. <laughs> Parmağım koptu. <laughs> Parmağım koptu.
Şey, yarı banda var, istersen verebilirim.
Bende de var. Para gıdıkladı galiba, bilmiyorum. Ya hiç aklımda yoktu.
Hayır, klavye bu.
Bak bu yoktu aslında. Öyle bir içimden geldi. Yemin ederim tam o yani. Işığımız da yok. Lamelife duyurulur. Işığımız olsaydı daha güzel bir çekim yapabilirdim. <laughs>
Heyecanlı.
Çocukken hiç tabletim olmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl açılıyor? O konuda bak. <laughs> Kutu açılımı yapıyorum. Nasıl açılıyor?
Telefonun olmadı mı hiç?
<laughs> Şu herhalde. Ama bu ses bu. Sema burada ya. Ses tuşu.
Sanki tablet kullanmışım gibi davranma.
Bu ne?
O şey arkalı değil mi?
Mikrofiber polishing cream. Aa, açılıyor. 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 Çok iyi. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Sema burada yazıyormuş zaten bak. Kutunun içinde yazıyormuş. Buradaki tuş, açma tuşu, buradaki tuş, ses tuşu diye böyle nereden açıldığını soruyorum. Böyle bir klavyesi var yanında. Yırt yani ağzını, ne yapacaksın? Yırtacaksın tabii. Çok güzel olmuş. Allah'ım bak şükür sebebi gördün mü? Allah'ım sana şükürler olsun. Sağlıklı bir parmağım olduğu için. Ya. Açamıyorum. Ya bu ASMR olmadı ki. ASMR yavaş yavaş yapıyorlar. Ben dana gibi böyle faşım. <laughs> Parmağım uçtu. Neyse kanımız durdu tamam. Pick me girl'ü bırak ve hayatına devam et.
Ay çok güzel.
Nasıl olacak şimdi bu?
Evet, buraya da
Böyle takınca olacak.
umarım
İnanamıyorum. Mıknatıs demek. Demek. O çok havalı. Çok havalı mesela. Ay çok iyi. Mesela şöyleyim. Kalemim var. Bir saniye kalemimi göstereyim bekle. Kalemimle mesela böyle. Harika bir açı. Harika.
yeter.
İleri. Anladım. Kabul ediyorum. Yemin ederim ya. Facebook.com. Enter. Facebook'a girelim bakalım. Ha böyle çıkacağım. Aa evet.
Yani telefon versiyonu işte.
Bunu nasıl bağlayacağım?
Süper cihaz özelliği sayesinde de diğer Huawei cihazlarınızla kablosuz bağlantılarda en iyi deneyimi sunmak için öneriler sunabiliyor.
Şimdi. Ben sana ihtiyacım kalmadı.
Allah'ım, tabletim dondu. Tabletim var. Ama bağlanmıyor. İptal diyelim. Aa, niye böyle yaptın? İptal deyince hemen iptal oldu. Bağlan. Bağlan.
Şarjım yok acaba ya.
Ama şarj alıyor olması lazım orada. Böyle koyuluyormuş. Böyle. Uyarı çıktı. Ayarlar. Telefondan editleyeceğim çünkü telefondan çektim. Çünkü telefondan nasıl bilgisayar atacağım bilmiyorum. O yüzden hoşçakalın. Size yaralı parmağımla görünmüyor. Yaralı parmağımla hoşçakalın diyorum. Bilmiyorum bu kaçıncı geri döndüm artık buradayım videom bilmiyorum. Ama bu da onlardan biri. Geri döndüm artık buradayım. Kendime tablet aldım. Bu benim motivasyonum <laughs> olacak. Çekip çekip. Aa, alo. Türkçe konuşmaz mı? Bana bir adet Türkçe. Bana bakmam benim ankastremi azdırıyor ve konuşamıyorum farkındaysan. Tamam. Bu benim artık bilmiyorum kaçıncı geri dönüş videom, artık buralardayım. Bundan sonra düzenli video atışım, değişim bilmiyorum. Ama bu sefer kararlıyım, istikrarlıyım. Buradayım, aranızdayım. Hadi bye.